Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bu videoyu yanlışlıkla arkadaşlar birinde 11 saniye kayıt olmuş. Yanlışlıkla durdurdum. Birindeyiz arkadaşlar. Sesim çok az çıkıyormuş arkadaşlar. O yüzden birazcık yüksek sesle konuşacağım arkadaşlar. Şimdi o zaman videomuza başlayalım arkadaşlar. Ben her şeyi biliyorum mesela. Yanlışlıkla bir tane disko topunu aldım. O yüzden size göstermedim. Neyse arkadaşlar. Sorun değil, değil mi? Neyse arkadaşlar, o zaman videomuza geçelim. Burada bir tane Serena Serata paketi var arkadaşlar. Bu ikili paketi böyle siyahı ve pembişi var arkadaşlar ve burada siyahı piyanosu, gelinlik piyanosu ve siyahın gitarı ve pembişin gitarı. Bunlar 14 10 dolar arkadaşlar. 14 ne ya? <laughs> 10 dolar. Evet arkadaşlar, 10 dolar. Bu siyah arkadaşlar. Siyahı ve gitar ve öyle bir piyanomuz var. Burada arkadaşlar gitarsız paket. Bu normal gitar. Bu sadece piyano. Bu pembe paket arkadaşlar. Göstermeme gerek yok zaten. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Bu pembişi vardı ama siyahı yoktu. O yüzden onu gösterdim. Böyle bir şey var. Pembişin gitarı var. Bu da arkadaşlar gelinlik güncellemesinde gelen bir gitar. Ay, gitar diyorum ya. Piyano. Arkadaşlar biraz hastayım. Özür dilerim, birazcık sesim kötü gelebilir arkadaşlar size. Çok özür dilerim. Burada 5 tilkikti, 5 köpekti. <laughs> Burada 3 tane tilkikti. Burada 3 tane köpekti. Burada arkadaşlar böyle şeyler arkadaşlar. Bunlar vardı ya. Göstermeme gerek yok ama neyse. Evet. Böyle Sadık Dost mobilyalar var Hello Kitty. Benim en sevdiğim şey arkadaşlar Hello Kitty. Ve köpekti ve tilkikti. Evet. Burada kıvamiler var arkadaşlar. Bakın. Evet. Sonra böyle bir upbar paketi var. Arkadaşlar bu zaten gelmişti. O yüzden onu göstermiyorum. Yeni das gelmiş arkadaşlar. 45 milyon kim verir ya? Neyse. <clears throat> Yeni hesap açıp arkadaşlar bakabilirsiniz. Çünkü ben vermeyeceğim param. Zaten param yok. <laughs> Böyle bir paket gelmiş. Bu zaten vardı arkadaşlar. Kulüp ev işte böyle. Bu vardı arkadaşlar ama bazılarınız bilmiyorsunuz galiba. Çünkü ben de çok hatırlamadım. Sonra hatırladım. Bakın böyle bir şey var. Sırt çantasına çıkıyor. Böyle bir 20 tane boy aynası, böyle sandalye, böyle bir salıncak, böyle bir kanepe, böyle bir masa var.
Boy aynası böyle eşyalardan var sadece. Burada ise arkadaşlar kombinle sırt çantasından çıkan şey var. Sonra arkadaşlar bir şey gelmemiş galiba. Aa, bunlar gelmiş. Bunlar vardı arkadaşlar, bakın. Yani böyle. Evet arkadaşlar, bakın. Mesela burada arkadaşlar yataktan 2 tane, pencereden 4 tane, halıdan da 4 tane veriyor. Bakın. Burada böyle bir parti yerinden çıkan böyle bir şey var. Böyle de arkadaşlar bir lampa var. Burada arkadaşlar böyle bir, bu ne ya bilmiyorum <laughs> arkadaşlar nereden çıkıyor ama raket arkadaşlar, onu biliyoruz. Böyle bir 5 tane halı, 5 tane böyle 3 tane raket, 5 tane pencere, 3 tane yatak, 8 tane lampa, böyle 8 tane de parti yerinden çıkan bir şey. Böyle de bir şey var. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ha, tamam. Böyle bir şey var. Bakın böyle. Bunlar vardı arkadaşlar ama neyse gösterelim yine de. Bu ev arkadaşlar. <laughs> Çok güzel arkadaşlar bir paket ve sadece 350 elmas. Evin teki bakalım kaça. <laughs> Sonra puanlaştırın 280 arkadaşlar. Burada üstüne 125 geliyorsak arkadaşlar 300, 400, 405. Aa, yani buradaki daha ucuz. <laughs> Onu alın arkadaşlar elmasınız yetiyorsa. Sadece yetiyorsa, sadece eve yetiyorsa ev alın. Neyse. Arkadaşlar başka bir şey yeni gelmemiş. Aa, bu zırhtan vardı ama yeni de göstereyim dedim. Bu zırh gelmiş arkadaşlar yeniden. Hello Kitty zırhı. Bu da arkadaşlar böyle paketler. Bu. Aa, bu kötü arkadaşlar. Aa, böyle bir cave over. Neyse arkadaşlar. Başka yeni şey gelmemiş ama arkadaşlar ben buna çok gıcık oldum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bekleyin. Heh, tamam. Böyle bir arı gelmiş ama arı yeni değil arkadaşlar. Eski güncellemelerden bir tane güncelleme gelmiş. Ondan kalan bir şey ve çok sinirlendim yani bunun yeni üstünde bakın new diyor. New de yeni demek. Böyle bir şey olmasın. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.